Aa, kız anne, bunlar vermemişler bebeği.
O çocuk Sinan'ın, bak buraya yazıyorum.
Geldim. Sizin sokağın başındayım.
Anne, benim çıkmam lazım.
Kız gecenin bu vakti nereye?
Hidayet ablaya belki şey diyorum işte Melih ablaların bebekleri var ya, onunla ilgili belki onda haber vardır, kesin var.
Kız bizim bilmediğimizi Hidayet ne bilsin? Ortalık dedikoducularla dolu. Böyle gece vakti çıkıyorsun, bir daha çıkarsın. Vallahi çok fena.
Ay, anne tamam, öptüm öptüm, tamam anne, hemen geleceğim hemen. Parçayı da pek severim.
Yani gençliğimiz bir yerde tabii. Bunlarla büyüdük. Şu olgunluğa, şu dünya görüşüne sahip olmamızda hep bunlar vesile oldu. Yani köyden çıkmama rağmen, bakınız burası çok enteresan. Köyden çıkmama rağmen yani adeta şehirde altyapısına sahip olmamda fantazi müziğin çok büyük katkıları vardır.
Ay ne güzel konuştunuz böyle politikacı gibi.
Oyunun kuvvetlidir. <laughs> Memlekette kalaydım, muhtarlık düşünüyordum. Ha? Ondan sonra da işte politik kariyerim nereye kadar giderse oraya kadar giderim diyordum Meral Hanım.
Hanım demesek mi artık? Yani böyle romantik de bir ortam.
Emir telakki ederim. Meral.
Zübeyir.
Yemin ediyorum. İlk defa ismim bu kadar anlamlı geliyor.
İyi, bu gece çıkmaları benim için çok zor oluyor.
Gündüz çok yoğunduk ya, çok. İşte akşamda Rıza Bey, Zübeyir'ciğim evladım, canım benim çok yoruldun, git biraz dolaş, hava al falan deyince...
Ay bizim için de yani çok yoğun bir gündü. Meliha ablalarda esrarengiz bir bebek olayı vardı da çok uğraştık onunla.
Nasıl ya?
Hayır aslında biz çözdük. Bebek Sinan'ın.
Hadi canım.
Hı hı. Necip kısır ya.
Öyle mi?
Tabii öyle, onun olmuyor. Biz ilk Havva'dan sandıktı. Ay nerelere gittiydik öyle hocalar falan, adaklar, adaklar, adaklar. Ama işte Necip'tenmiş.
Horoz gibi şey yaptınız mı? Denediniz mi?
Aa, horoz ibini ne yapacak?
Yiyecek. Gece. <laughs> Yani <laughs> ayıptır söylemesi. <laughs> Yatmadan önce diyek.
Ha.
<laughs> Yiyecek. <laughs> Ondan sonra da işte.
<laughs> Sonrasını ben Havva'ya anlatırım.
Evet. O sonra bebek işi ne oldu?
Ay işte sonrası geriye kim kalıyor? Tabii Sinan. Onlar saklıyorlar ama biz hemen anladık tabii. Biz şeyde emin olamıyoruz anne konusunda. Rüzgar da olabilir, Pelin de.
Çüş, o, tövbe, olmaz öyle şey ya, olur mu? Bak boşuna günahını almayın Pelin'in. Yani hamile olsa biz bilmek mi canım?
Değil mi? Yani zaten biz de ondan yana kullandık oyumuzu, Rüzgar'dan yana. Zaten bu ikisi evlenmiş. Rüzgar'la Sinan. Gizlice. Hı hı. Yani şimdi gizlice evlenen çocuk yapmaz mı? Haksız mıyım?
Ya. Neler oluyor ya? Neler oluyor ha? Bu aşçı da neymiş kardeşim ya?
Beter beter.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.